Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, din kardeşine karşı güler yüzlü olmak, ona iyi şeyleri öğretmek, kötülük yapmasını önlemek hep sadakadır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz sebeplere yapışarak ve çalışarak tevekkül etmek. Değerli dinleyenler, tevekkül bildiğiniz gibi sebeplere yapışmak, fakat sebeplere değil, sebepleri yaratana güvenmek demektir. Herkes Allahü Teala'nın rızkını yemektedir. Fakat bir kısmı dilencilik zilletini, aşağılığını çekerek, bir kısmı da mesela esnaf, tüccar gibi beklemek sıkıntısını çekerek, bazıları da sanat sahipleri, işçiler gibi yorularak, bir kısmı ise mesela ilim adamları izzetle, rahatça Allahü Teala'dan başka kimseden beklemeden yiyorlar. Sebeplere yapışmakta da çeşitli dereceler vardır ki, bunlar sırasıyla şöyledir. bir. Tevekkülün yüksek mertebesinde olan bekar bir kimse, kul hakkı altında kalmamak için şehirden uzak yaşar. Yanına bir şey almaz. Acıktığı zaman eline geçeni yer. Yiyecek bulamazsa aç ölmekten korkmaz. Açlıktan ölecek olursa bunu kendisi için hayırlı bilir. Çünkü yanına yiyecek alan yolcunun yolda soyulması, hatta öldürülmesi de çok olmuştur. Bundan sakınmaksa vacip değildir. iki. Bu mertebede olan para kazanmaz. Fakat şehirleri terk etmez. Camilerde ibadet eder. Kimseden bir şey beklemez. Allahü Teala'dan bekler. İstemeden gelen hediyeyi kabul etmenin tevekküle mani olmadığını bilir.
Üçüncü mertebede olan para kazanmak için çalışır. Fakat her hareketinde İslamiyeti, sünneti gözetir. Hile yapmaktan, ince sebepler aramaktan, ticaret bilgileriyle uğraşmaktan sakınır. Bunlardan sakınmayan kimse, üçüncü kısım sebeplere dalmış olup, tevekkül etmiş olmaz. Tevekkül etmek, çalışmamak demek değildir. Çünkü Hazreti Ebu Bekir, her işinde tevekkül sahibiydi. Halife seçildiği zaman çarşıda kumaş satıyordu. Kendisine, ya halife, devlet idare ederken ticaret yapmak olur mu dediklerinde, çoluk çocuğuma bakmazsam millete nasıl bakarım buyurdu. Bunun üzerine halifeye Beytülmal'den aylık vermeyi uygun buldular. Bundan sonra her saat millet işleriyle uğraştı. Kendisi tevekkül edenlerin en yükseğiyken ticaret ederdi. Fakat para kazanmayı düşünmezdi. Kazancını sermayesinden, çalışmasından bilmez, Hak Teâlâ'dan bilirdi. Malını din kardeşlerinin malından daha çok sevmezdi. Tevekkül etmek için zühd lazımdır. Zahid olmak içinse tevekkül lazım değildir. Ebu Cafer-i Haddad Hazretleri, Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin hocasıydı. Haddad demirci demektir. Çok tevekkül ederdi. yirmi sene tevekkül ettiğini kimseye belli etmemişti. Her gün pazarda bir dinar kazanır. Dinar bir miskal altındır. Bir miskal dört gram ve seksen santigramdır. Bunun hepsini fakirlere sadaka verirdi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri onun yanında onda bulunan şeyden konuşmaya utanırdım buyururdu. Tasavvuf adamlarının çarşıda, pazarda, halk arasında dolaşmaları tevekkülün az olduğuna alamettir. Evlerinde oturmaları, Allahü Teala'dan beklemeleri lazımdır. Meşhur yerde, tekkede oturmaları da çarşıda oturmak gibidir ki, kalplerinin rahat etmesinin şöhretlerinden ileri geldiği tehlikesi vardır. Fakat şöhret hatırlarına gelmezse, çalışan insan gibi tevekkül etmiş olurlar. İbrahim-i Havvas Hazretleri buyuruyor ki, Hızır aleyhisselamı gördüm. Benimle arkadaşlık etmek istedi. Ben istemedim. Kalbimin ona güvenerek tevekkülümün azalmasından korktum.
Ahmet İbni Hanbel Hazretleri bir işçi tutmuştu. Talebesine, işçiye gündeliğinden fazla bir şey ver dedi. İşçi almadı. İşçi gidince talebesine, arkasından gidip o şeyi ver, şimdi alır dedi. Talebe sebebini sordukta, o zaman bir şey vereceğimizi kalbi umuyordu. Onun için almadı. Şimdi giderken hiç ümidi kalmadığı için alması tevekkülüne zarar vermez buyurdu. Değerli dinleyenler, çalışanların tevekkülü sermayeye güvenmemektir. Bunun alameti de sermaye elden giderse kalbinin hiç sıkılmaması, rızıktan ümidi kesilmemesidir. Çünkü Allahü Teala'ya güvenen bir kimse hiç ummadığı yerden rızık göndereceğini bilir. Eğer göndermezse benim için böylesi hayırlıymış der. Böyle bir tevekkül elde edebilmek kolay değildir. Bir kimsenin bütün malı çalınır veya felakete uğrayıp da kalbinin hiç değişmemesi herkesin yapacağı şey değildir. Böyle tevekkül eden pek az bulunursa da yok değildir. Böyle tevekküle kavuşmak için Allahü Teala'nın fazl, rahmet ve ihsanının sonsuzluğuna ve kudretinin kemal üzere büyük olduğuna kalbin tam inanması, yakin hasıl etmesi lazımdır. Birçok kimseye sermayesiz rızık gönderdiğini, birçok sermayenin de felakete sebep olduğunu düşünmelidir. Kendi sermayesinin elinden gitmesinin hayırlı olduğunu bilmelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kimse geceyi, yarın yapacağı işleri düşünmekle geçirir. Halbuki o iş, bu kimsenin felaketine sebep olacaktır. Allahü Teala bu kuluna acıyıp o işi yaptırmaz. Oysa iş olmadığı için üzülür. Bu işim neden olmuyor, kim yaptırmıyor, bana kim düşmanlık ediyor diye arkadaşlarına kötü gözle bakmaya başlar. Halbuki Allahü Teala ona merhamet ederek felaketten korumuştur. Bunun için Hazreti Ömer, yarın fakir, muhtaç kalırsam hiç üzülmem. Zengin olmayı da hiç düşünmem. Çünkü hangisinin benim için hayırlı olacağını bilmem buyurmuştur. İkinci olarak bilmesi lazım olan şey, fakirlikten korkmak, uğursuzluğa inanmak şeytandandır. Nitekim Sure-i Bekara'daki ayet-i kerimede mealen, şeytan muhtaç hale düşeceğinizi size söz veriyor buyuruldu.
Allahü Teala'nın merhametine güvenmek yüksek marifettir. Ummadık yerlerden, düşünmedik sebeplerle bol rızık gönderdiği her zaman görülmektedir. Fakat gizli sebeplere de güvenmemeli, sebepleri yaratana sığınmalıdır. Vaktiyle tevekkül eden bir kimse bir mescitte ibadet ederdi. Mescidin imamı buna fakirsin, bir iş tutsan iyi olur dedi. Bu da bir Yahudi komşum her gün bana lazım olan şeyleri gönderiyor deyince, imam öyleyse sen işini sağlama bağlamışsın, çalışmazsan zararı yok dedi. Bu da imama, öyleyse sen de herkese imam olmaktan vazgeç ki, Yahudinin sözünü Allahü Teala'nın sözünden üstün tutan imam olmaya layık değildir dedi. Yine böyle önceki zamanlarda başka bir mescit imamı da, cemaatten birine nereden geçiniyorsun demiş, o da dur, önce senin arkanda kıldığım namazı yeniden kılayım demiştir. Yani senin Allahü Teala'nın rızık göndereceğine inancın yok, namazın kabul olmaz demek istemiştir. Böyle tam tevekkül eden, her zaman hiç ummadık yerlerden rızıklanmış, Sure-i Hud'daki ayet-i kerimenin, yeryüzündeki her canlının rızkını Allahü Teala elbette gönderir mealine imanı kuvvetlenmiştir. Hazreti Hüseyin buyuruyorlar ki, dil gönlün, gönül ruhun, ruh da insanın hakikatinin aynasıdır.
Şiirlerle menkıbeler. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh. Allah dostlarının namazı. Evliya-i kiramdan Hamid-i Tavil vardı. Kendi namazgâhında bir gün namaz kılardı. O sırada evinde yangın çıktı aniden. Komşular koşuşturup söndürdüler acilen. Sonra da hayret ile gördü ki o cemaat huşuyla namaz kılar içeride bu veli zat. Dediler, olmadı mı yangından haberiniz? Buyurdu, ne yangını? Siz neler söylersiniz? Ben namaz kılıyordum az önce ey komşular. Namazda bir şey duymam, selam verene kadar. Evet, Allah dostları namaza durduğunda hemen kendilerinden geçerler bu durumda.
Nitekim bir sahabi nakleder ki şöylece: Ben namaz kılıyordum o serverle bir gece. Ses gelirdi mübarek göğsünden o esnada. Sanki su kaynıyordu fokur fokur kazanda. Hazreti Ali dahi namaza durduğu an hiçbir şeyden haberi olmuyordu o zaman. Nitekim bir savaşta ayağının birine bir ok gelip şiddetle saplandı kemiğine. Bir türlü çıkmayınca o kemiğin içinden bazıları dedi ki, cerrah anlar bu işten. Nihayet cerrah gelip görür görmez bu hali dedi, bayıltmam lazım sizi hemen ya Ali. Zira çok fazla girmiş bu ok kemiğinize. Bayıltmadan çekersem çok elem verir size. Buyurdu, bayıltmana şu an hiç lüzum yoktur. Bir miktar bekleyiniz. Şimdi ezan okunur. Namaza duracağım zira vakit olunca. Çekip çıkarırsınız ben namaza durunca. Sonra ezan okundu fazla vakit geçmeden. Hazret Ali kalkıp namaza durdu hemen. Cerrah ise almıştı zaten talimatını. Neşterle yardı hemen mübarek ayağını. Oku kemik içinden çekip çıkardı hemen ve sardı yarasını henüz selam vermeden. O namazı bitirip sual etti cerraha: Ne oldu? Yoksa oku çıkarmadın mı daha? Cerrah arz eyledi ki, çıkarıldı efendim. Buyurdu, zerre kadar bir acı hissetmedim. Yine bir Müslüman da bir harpte düştü esir. Namaz vakti geçince oldu çok müteessir. Nöbetçiye dedi ki, her bir namazım için bir altın vereceğim, verirsen eğer izin. O izin verdiyse de arttırdı ücreti hep. Öyle ki bir namaza on altın etti talep. Sonunda insaf edip değişti kalbi birden, şehadeti getirip Müslüman oldu hemen.
Lokman Hakim Hazretleri buyuruyorlar ki, konuştuğuma pişman oldum ama sustuğum için pişman olmadım.